Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz yazma üzerine başladım. Şöyle desenli e, lacivert yazmamız. Güzel bir yazma. Üzerine uygun bir model başladım. Yazmamız şöyle. Ben içindeki renklerden kullandım. Modelimiz şu. Yeni başladım. E, iki rengini yaptım. Şimdi üçüncü rengi hep birlikte yapalım. İçindeki renklerden hardal, şu liladan, bir de turkuaz. Onlardan kullandım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone, ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Bana verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederim. Şimdi yeşil kısmında beraber başlayalım. Ben parmaklığımı takayım yine. Takmasam ip parmağımı kesiyor. Ben galiba biraz hızlı çekiyorum ipleri. Şöyle beyaz zemin üzerinde yapalım. İki model arasına üç tane şöyle dört tane pardon pırpır bıraktım. Üçlü pırpırları yaptım. Şu şekilde. Şimdi çiçeğimizi yapacak yuvayı şu aradaki boşluğa sekiz tane zürafa yapıyorum. yedi, sekizinci yapıyorum. sekiz. Şimdi bir tane atlayarak çiçeğimizi yapacağımız yuvayı oluşturalım. Şöyle bir yuva. Tekrar içine batıyorum. İleriye doğru ipimizi alıp orada bir düğüm atıyorum. Orada sıkıştıralım arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi düğümlerin üzerine parmağımızı koyarak öyle ipi çekelim. Yoksa ayrılma olur yazmada. Şimdi burada yedi tane pırpır dolduracağım yuvanın içini. Şurada şöyle yapmıştık. Şu yeşil kısmı yapıyoruz.
altı tane oldu. Bir tane daha yapalım. Evet, yedi pırpırı tamamladım. Şimdi bir sonraki zürafaya geçtim. Yine burada da sekiz tane boş zürafa yapıyorum. Ondan sonrasında e, üçer tane pırpır yaparak devam ediyorum. Şöyle göstereyim size. Pırpırların arasında da üç tane boş zürafa bırakıyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi biz renkli çiçeğin yapımına başlayalım. İğnemi ben hazırlamıştım. Şurada yeşili yaptığımız için şimdi beyazla devam edeceğiz. Şöyle tutayım ben. Evet. İlk pırpırın içine bir düğüm atıyorum. Şurada olduğu gibi. Bir tane pırpır yapıp sinek kanadı oluşturacağız. Şu büyüklük yeter arkadaşlar. Şu şekilde netleştirelim kamerayı biraz. Tamam. Şimdi diğer pırpırın içine geçiyorum. Arada şöyle bir boşluk bırakalım. Onlar çok geniş de olmasın.
Bu şekilde hepsinin içine birer tane sinek kanadı dolduracağız. Şimdi iki tane yaptık. Yedi tane bu şekilde sinek kanadı olacak. Evet arkadaşlar, ben bu sinek kanatlarını tamamladım. Şimdi üzerinin renkli kısmına geçeceğim. Şu şekilde göstereyim. Ben bu yazmaya model ayarlarken birkaç model denedim ve kestim. Onu da bir göstereyim size. Bir şu modeli başladım. Çok hoşuma gitmedi, yazmaya uyum sağlamadı desenleriyle tekrar kestim. Bir şunu başladım. Şöyle. Onu da kestim. Bir de şöyle bir yonca modeli başladım. Yazmayla uyum sağlamayınca desenleriyle onları kestim. Tekrar bu modeli başladım. Onları da başka yazmalarda yine gösteririm size, o modelleri inşallah paylaşırım. Ben arada koyduğum pırpırları boş bıraktım. Renkli, üzerine renk tekrar geçmedim. Yazmam oldukça hareketli ve desenli olduğu için bunları böyle boş bıraktım. Çok karışıklık olmasın istedim. Siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Şöyle düz yerine denk gelsin. Göstereyim şu diğer pırpırları başlayalım. Bunu da şöyle bir koyu bir sarıyla, hardala yakın. Şöyle yapacağım. Yaptığım sinek kanadın tepesine bir düğüm attım. İçine üç tane pırpır. Pırpırların boyutunu ayarlıyoruz şu şekilde. Elimizle tutup iki parmak arasında tutup düğümü sıkıştırıyoruz. Tutmazsanız pırpırlarınız döner. Yine şu şekilde yapıyorum. Tutarak düğümü sıkıştırıyorum. üç tane pırpır yaptım burada. Şimdi şöyle tutacağım. Şu mesafeleri ayarlay-, ayarlayın yaparken. Fazla geniş olmasın, volanlanma olur modelimizde. Dar olursa da çekerek olur. Şöyle şu mesafe iyi. Şöyle tuttuğumda denk geliyor.
Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ne kadar çok beğenilirse video o kadar çok izlenme oranı artıyor. İğne oyası sevenlere ulaşıyor. Evet, diğerine geçtim. Şöyle tutarak ayarlayalım hepsini. Model oldukça kolay ve gösterişli. Özellikle yeni başlayanlara gayet güzel bir model. Hem pırpır yapmayı düzeltirler bu şekilde. Evet, üçüncü pırpırı da yaptım burada. Ben şimdi hepsini tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, ben modeli tamamladım. Bu şekilde olacak. Ee, şu ortaya gelen kısma da üç tane pırpır yaptım. Boş bırakmıştık bir tane boş zürafa onun içine. Ee, bu şekilde modelimiz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun.